Merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Skoda Yeti. Kalorifer ısıtma problemi yaşıyordu aracımız. Kalorifer peteğinin tıkanma vardı. Eski peteği gördüğünüz gibi söktük. İçerisinde, daha doğrusu şu bölgelerde tıkanma var. Aha, sigara var. Peteğimizi değiştireceğiz. Yeni peteğimiz burada. Zaten Denso marka kendisi orijinal. Eskisi de Denso marka. Arkadaşlar gördüğünüz gibi peteğimizi torpido sökmeden, bakın. Torpido sökmeden çıkarıyoruz. Tayfun ustamız bu işte profesyonel. Gördüğünüz gibi bu bölümden dizlik bölümü söküyorsunuz kapağını. Peteğimiz buradan çıkıyor. Yalnız peteğimizi sökerken ustacığım gel. Göster ustacığım oradaki. Bu bölümden kalorifer boru hortumlarını sökmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu hortumları çıkarmanız gerekiyor. Peteğin jaklarıyla alakalı. Bunları çıkarttıktan sonra peteğimizi torpido sökmeden değişim mümkündür. Ee, yani torpidonuzu söktürmeyin aracınızda. Trim seslerinden rahatsız olursunuz. Zaman kaybı, maddi anlamda paranız gider. Sökülme yeri burasıdır. Gördüğünüz gibi bu şekilde söküp takacaksınız. İyi günler diliyorum. İyi seyirler arkadaşlar.